Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir selfie çubuğu aldım. Size markasını söyleyemem ama güzel bir marka. Ben size de almanızı şey ediyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir video çekmeyeceğiz. Sadece bir küçük hatırlatma yapacağım. Yeni bir komik hal, okuldan gelince komik hallerin videosu çekeceğim. Yollayacağım. Benim okuldan gelince komik bir hallerim oluyor. <laughs> Onu size atacağım. Gülmeli bir video. İnşallah eğlenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve şimdilik bir düşünüyorum. 20 beğeni yapmayı unutmayın. Bu kadardı. İnşallah bu bir hatırlatmadır. İnşallah komik hallerin videosunu beğenirseniz görüşürüz.